Çekim yasası. Diyor ki siz yaşayan bir mıknatıssınız. Düşüncelerinizle uyum içinde olan insanları, düşünceleri, olayları ve durumları hayatınıza çekersiniz. Yani sen ne düşünüyorsan o şekilde düşünen insanları, sen neye inanıyorsan o şekilde inanan insanları, sen hangi durumlara kendini hazırlamışsan o durumlara hazırlamış olan insanları, durumları, olayları kendine çekersin. Çekim yasası. Yani bu nereye götürüyor bizi? Hayatın en önemli kurallarından birine götürüyor. Sen neye hazırsan o da senin için hazırdır. Sen kendine neyi çekiyorsan o da seni kendisine çekiyordur. Ve bu çekim gücünün etkisi yarattığınız enerjiye bağlı. Ne kadar çok enerji üretirsen çekim gücün o kadar artıyor. Çünkü ne kadar çok enerji üretiyorsan o kadar çok enerji çekiyorsun. Onun karşılığını çekiyorsun. Aslında bu nedir? Değerdir. Yani ne kadar çok değer üretiyorsan o değerin karşılığı o kadar çok enerjiyi, bedeli, parayı, bolluğu, serveti kendine çekiyorsun demektir. Çünkü para neydi? Bir enerji formuydu. Yani sen olduğun hale uygun enerji ürettiğin zaman olduğun hale uygun ürettiğin enerjiye karşılık gelecek parayı kendine çekersin. Daha çok parayı kendine çekmek istiyorsan enerjini çoklaştırmalısın. Çekim gücünü arttırmalısın. Bu sebepten beynimiz aslında duygu ve düşünce üretme fabrikası. Her düşünce beynimizde iyi ya da kötü elektrokimyasal bir aktivite üretiyor. Yani zehirli kimyasallar zehirli düşünceler, iyi kimyasallar sonucu değiştiren faydalı düşünceler üretiyor. Bu sebepten dolayı zaten iyi şeyler düşünürsen iyi duygular üretiyorsun. İyi duygular ürettiğin zaman iyi kimyasallar üretiyorsun ve kendini iyi hissediyorsun. Çünkü her duygu bedende somuttur ve bir ya da birden çok kimyasala denk gelir. Hormona denk gelir. Ama sen kötü düşünürsen kötü duygular üretirsin ve kötü kimyasallar üretirsin. Kendini kötü hissedersin. Yani kendini kötü hisseden insanlar kendisi gibi kötü hisseden insanları kendine çeker. Kendini iyi hisseden insanlar kendisi gibi kendini iyi hisseden insanları kendisine çeker. Çünkü duygu bir enerjidir aslında. Hangi duygu ya da duygular içindeysen o duygu ya da duygulara sahip olan insanları kendine çekersin. Bu da değerle ilgilidir işte. Yani oluş halin yapış haline dönüşür. Yapış halin ortaya bir değer koyar, yani bir enerji. Karşılığı bir edere dönüşür, yani enerji. O da bir bedele dönüşür, yani o da enerji. Aslında biz alışveriş yaparak enerji transferi yapıyoruz. Ya da 30 gün çalışıp karşılığı bir ücret alıyorsak aslında enerji transferi yapıyoruz. 30 gün çalıştık, ürettiğim enerjiyi kiraladım, karşılığında bir enerji aldım parasal olarak. Olaya böyle bakmakta fayda var.
Evren, Yaradan, yarattığı kulunun isteğine bakarak onu ödüllendirmiyor. Beklentisine uygun ne yaptığına bakarak onu ödüllendiriyor. Evren senin kim olduğuna göre değil, ne yaptığına göre ödüllendirir seni. Evren senin oluş haline, yapış haline, değerine, ederine bakar, sana bir bedel öngörür, bir bedel biçer. İşte sen ancak onu alırsın. Ve sen yapış haline uygun, oluş haline uygun, değerine ve ederine uygun olarak karşılığı bedelle ödüllendirilirsin. Ne çok az ne çok fazla.